Hücum var.
Biraz daha güçlü olabilir. Bir daha soruyorum. Son kez bir daha soruyorum. Maşallah.
Yine bir yaz dönemi, bu yaz döneminde çocuklarımızı eğlendirmek, dinlendirmek, onları bir aktiviteye kavuşturmak üzere bu yaz spor okullarını açıyoruz, açmaya da devam edeceğiz. Her şeyi bizden, yiyeceği bizden, spor elbiseleri bizden olmak üzere yavrularımızın bir sportif faaliyete, bir sosyal faaliyet yapmak üzere kendilerini yetiştirmeleri için bu faaliyetleri tertip ediyoruz. Bu arada da bu dokuz branşta yapmış olduğumuz bu yaz spor okullarında aynı zamanda yetenekli gençlerimizi tespit ederek yine Gençlik Spor Kulübümüzde de bu gençlerimizi değerlendirmenin gayreti içerisinde oluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar şöyle müsaade edelim hemen karşı...
Arkadaşlar şöyle sahnenin önüne doğru gelin. Hocam merdivenden yukarı almıyoruz artık. Şöyle şu sahnenin önüne. Şimdi şöyle sağ tarafa açıyoruz.